Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem lezzetli bir mercimek çorba tarifim var. Yapım aşamasına geçelim. Derince bir kaba 2 su bardağı mercimeğimizi alalım. Güzelce bol su ile yıkayıp durulayalım ve süzelim. Daha sonra tenceremize mercimeklerimizi alalım. Üzerine 2 diş sarımsak, 1 kuru soğan, tuz ve 1 çay bardağı zeytinyağını ilave edelim. Bütün bu karışımlarımızı güzelce karıştıralım. Daha sonra çorbamıza 5 su bardağı su ilave edelim. Ve kapağını kapatıp tenceremizi ocağa alalım. 20-25 dakika kaynadıktan sonra ocaktan alıp güzelce blenderda geçirelim. Krema kıvamını aldıktan sonra tenceremizi tekrar ocağa alabiliriz. 5 dakika daha kaynadıktan sonra çorbamızı ocaktan alalım ve servis kasesine alalım. Üzerine kavrulmuş tereyağı, kırmızı toz biber, pul biber ilave edelim. Çorbamız servise hazır. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka bir video, başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.